Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni bir videosunu, yepyeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncumuzun en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.